Ya Ulu Cami'nin önemli bir yeri size göstereceğim. Bak çok önemli bir yer. Çok önemli. Burası çok önemli bir yer. Yani niye önemli? Bak bu tarihi, çok tarihi bir tuvalet. Bak tarihi bir tuvalet. Bak. Bak. Bu su resmen buradan gidiyor. Şu an buradan daha güzel göründü. Kapıyı açınca. Bakın buradan altta su gidiyor böyle. Nehre kadar. Nasıl bir dizayn yapılmış. Nasıl bir dizayn. Bak. Eski bir tuvalet. Gerçekten değişik yani. Evet. Bak. Ya bir de burayı çekmek lazım aslında. Kimsenin çekmediği bir yer. Kimsenin çekmediği bir yer. Ben de buraya da çekeyim bak. Ha. Bak nasıl bir sistem yapılmış. Diğer taraftaki su var ya, bu içilen su. Buraya aktarılıyor. Buradan nehre gidiyor. Evet. Şimdi diyeceksiniz, tavşan tuvaleti çeker mi? Niye tuvaleti çekmeyelim ya? Günde kaç defa girip çıkıyoruz. <laughs> Şimdi öyle yanlış anlamayın yani ya şimdi ha. Tamam. Tarihi tuvaletlerin bir gösterelim dedik. Yani yeni tuvaletler ile eski tuvaletler arasındaki bir farkı görün diye. Aslında Ulu Cami'nin tuvaleti çok güzel. Bir gün onu da çekeyim. Arkaya beleş. Arkaya beleş bir tuvalet. Bakalım. Hani birçok videomun şeyle alakası yok hani mesela Çetin Tatar kanalının mesela birçoğu şey değil hani mesela bir reyting amacıyla değil yani. Reyting amacıyla değil, anladın mı? Sadece tarihi göstermek istedim. Yani Diyarbakır tarihini göstermek istedim yani tuvaletini göstermek istedim. Anladınız mı? Bu çok önemli. Benim için çok önemli. Diyarbakır'ı tanıtma. Çetin Tatar kanalında görürsünüz. Yani birçok şey ticari amaçlı değil yani. Ticari amaçlı olmadığı için sadece istediğim yerleri çekiyorum hatıra kalsın diye. Yani bu. Ben demek istediğim şey bu yani arkadaşlar. Anladınız mı? Evet. Anlaşılmıştır herhalde. Ama tabii kısa bir çekim olacak. Tabii ister istemez tuvalettir. Bir de buradan da yukarı çıkıyoruz ya. Diyarbakır müzeleri var burada. Bak. Diyarbakır müzeleri. Tabii şimdi burada ne yapacağız? Bir gün gireceğiz oraya ama ne zaman? Hasan ne yapıyor orada? O figüre bak.
İşte görüyorsunuz. Aslan nasıl kapmış geyiği. Burası müze alanı. Müze alanına giremiyoruz şu anda. Burası eski cezaevi. Eski cezaevi. Burası müzeye çevrildi. Bakın içeride. Müze. Burası çok güzel. Diyarbakır İçkalle Artuklu Sarayı. Evet. Artuklular. Ya eskiden biz burada oturuyorduk da. Diyorlar ki burada Roma dönemine ait şey varmış. Herhalde hamam mı? Antik tiyatro mu? Onu çıkarabildiler mi bilmiyorum. Ama da yok. Bu bölümde olması lazımmış da herhalde bulunmadı. Antik tiyatro ve hamam. Olabilir de ama çıkmadı. Evet. Eski hali buydu bakın arkadaşlar. Size eski halini göstereyim burayı. Bizim evimiz de buralardaydı işte. Bir de yenisi. Evet. Her şey değişiyor.
İçkalle. En yakın mesafesi burada olacak. Kalenin içinde, surların içinde bir iç kale. İkinci. O zaman krallar güvenlikli yaşar ya, değil mi? Bu satranç oyununu bilenler bilir. Bütün taşlar şahı korur. Şah. Şah biterse oyun biter. Şahmat. Şahın mat olmaması lazım. Gerekirse vezir de gider, at da gider, fil de gider. Piyonlar zaten hayli hayli gider. Ama bazen de oyunlarda satrancı bilenler bilir. Bazen piyon bile bir şahı indirebiliyor. Yani bu da var. Bu da oyunun kuralı yani. Bazen bir piyon şahı indirebiliyor. Çok enteresan bir şey. Mesela bu olay aslında Mazdek olayına benziyor. Mazdekler. Mazdeklerde de aslında piyon sayılacak bir insan Mazdek şahı indirebildi yani. Şahı indirebildi. Bu da nasıl olduysa. İşte bu satranç oyunu böyle yani. Biraz strateji işi. Satranç oyunu bilenler. Tabii Mazdek tarihini de araştırın arkadaşlar. Mazdek. Onu da bir araştırırsanız iyi olur. Evet, size bir Mazdekler nerede yaşamış? Tabii İran'da yaşamış. Oradan bulun. Bakın neler var neler yok arkadaşlar. Çetin Tatar kanalına abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Teşekkürler. Eyvallah.